Hadi bakayım burayı alayım bir de. Silah vermeyecek de. Yani biliyordum. Oğlum yalnız vodka ile kaç kez ben eşleştim lan. Güzel.
I got supplies.
Oğlum ne oluyor? Dur. Çok karışık biraz şu an. Ah. Hadi. Çok güzel. Şimdi bunu değiştireceğiz. Şarjörünü yarım saat içinde değişir herhalde. Daha yeni başladı değiştirmeye. Arkadaşlar o kadar çok aynı ismi görüyorum ki oyunlarda denk geldiğim. Anlatamam yani. Devran sıfır iki var mesela. O, o çocuk da yani kaç kez denk geldiğimi bilmiyorum yani artık. Onun da adını gördüm mesela sağda. Ya bir git Allah aşkına ya. Fırlayıp fırlayıp durma başımda. Allah. Gir oradan. Ulan vasıfsız herif. Ben de seni ciddiye almıştım ya. Ne oluyor dışarıda? İlgileneceğim. Şunu şarj edeyim. Oğlum her kill bilmem ne diyenler. Bir dünya her kill bilmem ne atacağım diyen var. Yani beş kill aldık da bir tane. Evet, önümde adam. Allah belanı versin ya. Kral kesene bereket. Ronaldo harbiden sözün nereymişsin yani. Yalnız iflas edersin. Ben sana söyleyeyim.
Aradan gördüm he. Diyor ya. Şeyin arkasında. Ee, nerede? Dur şurada bir yerde gördüm. Yeto! Kendine iyi bak Yeto. Filmi çaldın çakal Yeto. Ne olmuş orada? Bir dakika, o ne? Ne oluyor orada abi? Bu ne abi? Hayırdır baba ya, ittirelim istiyorsan. Allah belanı vermesin herif. İndi arabadan. Allah belanı vermesin. Kafayı yiyeceğim. Öldüm şekle bak. La havle ve la kuvvete ya. Kal orada sen biraz. Bak adam var. Nerede bu? Kardeşim kusura bakma. Seni keseceğim. Kesinlikle kişisel algılama. Evet. Bak biri geldi. Tepeye atladı. En tepeye atladı. Bir dakika. Oğlum bir sabit dur lan. Çok güzel. Yalnız noktayı vurduk. Abi yorum düşüyor. Düşüyor. Teşekkür ederim. Kesenize bereket. Şu an çok konsantreyim de oyuna. Aa. Şaka mı?
Hacı nasıl? İkisi de gitmedi ya. İkisinin de ölmesi lazım değil miydi? İnanılmaz bir sahneydi. İnanılmaz dramatik bir sahneydi yani bence benim adıma. Çıkart lan o kafanı. Geri sok abi, tamam. Geri sok. Geri sok abi. Kill başına challenge yapıyoruz. Bilginiz olsun. Yani herkes kill başına bütçesi neye uygunsa bir tane hediye gönderiyor. Bak biri dolanıyor, pikletiyor. Diğeri sıkmaya çalışıyor. Tam bir bela ya, yemin ediyorum bunlar. Bir takım daha var belli ki. Ben onların renderından çıktığım anda o başkalarına sıkmaya başlıyor bunlar. Evet, neresiydi orası? Bunlar neredeydi? Hala oradalar ya, inanılmaz. Oğlum herifler öldüler, bittiler artık yani. Sağlık eşyaları da... Aa, aşağı atladı. Bana deniyor ya, bana deniyor ya. Nereden deniyorsun bana? Yavaş yavaş. İyi de sıkıyorlar ha. Dayı iyi de sıkıyorlar. Ben daha şundan basalım bari. Gidip önlerini tutacağım bunların. Bak. Gelin gelin böyle gelin. Oğlum harbi tehlikeliyim ya. Bak. Bir sabit dur.
<laughs> Çok iyi ya. Harbi oynadım bunlarla. Gideyim şunu keskin nişancısını alayım. Kar doksan sekizi vardı bunun. Ulan Mosin'i alacağımı hiç almam daha iyi. Bak şurada bir lootladığım adam vardı aslında, onu lootunu alabilirim de. Neyse abi köprüde marketten falan alırım olmadı bir şeyler ya. Hiçbir şeyim kalmadı. Hani yakında donumu çıkartacağım. Oo çok ah. Araba gidiyor. Abi bir tane M yirmi dört, bir tane kask, bir tane yelek. Ee, beş elli altı. Evet arkadaşlar biraz beğeni, biraz beğeni lütfen. Yunus gibi zıplıyorum valla. <laughs> Yunus balığı gibi. Kuluk kuluk. Kuluk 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 kuluk. Ay kuluk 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 kuluk. <laughs> Aha. Biraz sesi geldi. Taraftan bir yer. Aa. Aha. Aa bak şurada da birisi var. Render'dan görünüyor. Vallahi render. Aa nereye gidiyor? Bak geldi herif gene. Oo orada kaç kişiler oğlum? Bak şurada da birisi var. Dürbün açıp kapayınca gözüküyor. Alan dışındayım ya. İnanılmaz. Böyle pozisyonu da bana verse alanı var ya. Bak. Bin arabaya. Sabit kal. Sabit kal. Ey ananı. Aa herif. Lan oğlum adam. Çok şanslı. Tam ona sıktım anlarda hareket ediyor sadece. İnanılmaz şanslı bir insan. Sadece onu sıktığım anlarda hareket ediyor. Sanıyorum bir versus dört kaldım ya bu arada. Evet artık sanmıyorum da kesin eminim yani. Dayı adamlar ne yapıyorlar ben anlamadım ki, yattılar şuraya ya.
O kadar da hareketliler ki. Maşallah keklik gibiler. Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı. Gönül ey, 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 sebebey. Arkadaşlar bu arada ikiye bir kaldım ya. Lan! Şansıma sıçayım. Harbi şansıma sıçayım. Adamın kıçımın dibinde çıkmasına ne diyorsunuz peki?